Merhaba dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber bir milyon sekiz yüz bin liradan başlayan iki milyonlara kadar giden ilanları yayınlamış olacağız. Abone olmayı, bildirimler açmayı, beğenmeyi unutmazsanız seviniriz dostlar. Ee, bununla beraber Remax Time Office'te çalışmaktayım. Kendi ilanlarınız varsa paylaşmak istediğiniz veya işbirliği yapmak istediğiniz ilanınız varsa biz de ilanınızı e, değerli dostlar karşılıklı anlaşmayla yayınlayabiliriz. Bunu da söylemiş olayım değerli dostlar. Hemen ilk ilanımızla başlayalım. İlk ilanımız Kocaeli Kandıra'da bir yer. Ee, Sarı Sarıcaali'de göl manzaralı yüz seksen metrekare mesken ruhsatlı, bakın. yüz seksen metrekare mesken ruhsatlı, bin yedi yüz yetmiş iki metrekare tarla. bir milyon sekiz yüz bin lira buranın fiyatı. Yani e, makul burası gibi geldi bana. Gölet manzaralı, gölete yüz elli metre mesafede. iki bin yirmi dört yılında yüz seksen metrekare ruhsatı onaylanmıştır. Bodrum katı brüt seksen yedi metrekare, zemin doksan üç metrekare, proje tasdik ettirilmiştir. Bodrum kat bahçe katı seviyesindedir. Değerli dostlar, yani burası e, bakın resimleri de bu şekilde. Zaten bir tane resim konmuş. E, burada da şurada da küçük resim var. Aslında şu resmi büyütebilirsek yer resmi atlayamıyor muyuz? Hmm. Yani <coughs> şuna baktığınız zaman e, dostlar <coughs> denize, yani şuradaki şeye, göle olan uzaklığını burada görebiliyorsunuz. Bakın yer burada. Gölde burası, uzaklığı buradan burası kadar. Bir buranın konumuna bir bakalım. Konum olarak da nerede? Şurada. Konumu burası. Aslında İstanbul'a da çok uzak olmayan bir mesafe burası. Ee, baktığınız zaman İstanbul'a hani trafiği de göz önünde bulundurmazsanız, ki burada trafik var, yani bir buçuk saat falan mesafede gibi görünüyor yani. Evet, yaklaşık trafiğin olmadığı bir süreçte bir buçuk saatte bence buradan gidilebilir. Bir buçuk iki saat arası gidilebilir. Yer hemen şöyle küçültelim. Yer de şurada yakında bir e, konumu doğrudur diye düşünüyorum. <clears throat> Evet. Hani yine bir sorulabilir, konum doğru mu değil mi diye bir sorulabilir ama yer burada, şurada e, gibi gözüküyor. Evet. <clears throat> Böyle bir inceliyorum da şuraya da bir bakalım. Rahmetler. Yani buranın güzelliği şu: bir, İstanbul'a bir buçuk iki saat. İki, Ee, mesken projesi alınmış buranın. Bakın ya bu da güzel. İzmit'e olan uzaklığı da buradan kırk dakika falan mesafede İzmit'e olan. Yani şuradan efendim yukarıya doğru gidecek olsanız Kerpe tarafı bir saat, Karasu tarafına Kara, e, Karasu tarafını ise bir saat yaklaşık uzaklıkta gibi gözüküyor burası. Ha, konumu iyi İstanbul'dakiler için bence konumu iyi. Fiyat da yani içerisinde konut izni de alındığı için bin yedi yüz yetmiş metrekare fiyat da fena da değil gibi. Burada bu ilan için efendim bana ulaşabilirsiniz. Bana bir de e, şuradaki telefon numarası ya beş yüz otuz iki iki yüz yirmi yetmiş otuz beş beş yüz otuz iki iki yüz yirmi yetmiş otuz beş nolu numarayı da arayabilirsiniz. Bu ilan için değerli dostlar bin yedi yüz yetmiş iki metrekare bir milyon sekiz yüz bin lira olan, yani muhtemelen bunun pazarlık payı da vardır. E, mesken yani mesken ruhsatı da var içerisine. Hatta projesini de görmüştüm ben bunu. Yani her şeye hazır yapılmış proje olarak e, bir yer burası. Evet, bir milyon sekiz yüz bin lira yer. Evet, Balıkesir Bandırma'da bir yer burası. iki bin, iki milyon iki yüz yirmi beş bin lira istenmiş. bin metrekare alanlı bir yer. Ee, elektrik su aboneliği mevcut. Arsa tapulu. İçerisinde iki artı bir evi, fırını, depolama alanı. İster tadilat yapılıp kullanılacak, isterseniz yıkıp tekrar yapı yapılabilecek. İnşaat ruhsatı problemi yok. Bahçesinde on adet zeytin ağacı bulunan, otobüs minibüs durağına çok yakın, mükemmel konumda, önü kapanmaz. bir artı bir konut takasına açıktır denmiş. Burası değerli dostlar takasa da çıkmış. Bakın yer bu, bu burası, bahçe bura. Evin iç kısmı güzel, bir sıkıntı yok. Ee, bahçe alanı da burası. Aslında düzgün kare şeklinde neredeyse ideal bir bahçe gibi duruyor. Ee, etrafında da ev, şurada cami var. Evler de var şuralarda. Bakın <clears throat> ya şuraya bir bakım olsa şu bahçede hani e, şuralar yeşillendirilse falan gayet güzel durur. Ama evin içi e, bir tane fotoğraf vardı. Başka var mı bakacağız. Yol burası zaten. Evet. Yer burası. Garaj kapısı şurada. Buradan içeriye giriyorsunuz. Ev de bu köşede. Burada da ağaçlar var. Evet. Şu e, evin yanındaki yer. Şuradan içeriye giriyorsunuz. Evet. Alan gösterilmiş. Tepeden. Evin içi. Burası salon kısmına. Lavabosu, banyosu, mutfağı. Oturulabilir durumda arkadaşlar, dostlar.
Yani oturulabilir durumda. Bu diğer bir yer. Burası dış kısımda zaten. Buraları <clears throat> şurada ufak tefeklerinizi koymak için bir yer. Ee, ve iki milyon iki yüz elli bin lira denmiş buraya. Evet. on adet zeytin ağacı varmış. Bakın. Ruhsat, inşaat ruhsat problemi de yok. Önü de kapınmaz. Evet. Konumuna bakacak olur isek Ergili burada. Ergili e, Bandırma'ya da çok da uzak bir yer değil. Yani İstanbul'dan gelecek olsanız üç saat gösteriyor. Bu taraftan gitseniz Bandırma'ya e, tarafına e, neredeyse yirmi beş dakika. Şu yol dümdüz bakın. Yol düz. yirmi yirmi beş dakikada Bandırma'dasınız. Erdek tarafına gidecek olsanız Erdek'e kırk dakika uzaklıkta. Erdek'e olan uzaklık kırk dakika mesafede. <coughs> Yani konumu güzel. Onu söyleyeyim dostlar. iki milyon iki yüz yirmi beş bin lira. Bandırma'ya yirmi yirmi beş dakika mesafede, denizde yani yarım saat yaklaşık uzaklıkta bir yer. Dostlar, evet. Bunları okumuştuk zaten. Ee, telefon numarası beş yüz otuz iki iki yüz doksan dört kırk beş altmış yedi, beş yüz otuz iki iki yüz doksan dört kırk beş altmış yedi telefon numarası. Aydın Efeler'de bir yer burası da. Zeytinlik içerisinde diyor. bin dört yüz elli metrekare alanlı bir yer. Arsa alanı büyük. Ee, zeytinlik içerisinde müstakil ev. Aydın merkeze yirmi iki kilometre mesafede. bin dört yüz elli metrekare alan içerisinde otuz adet zeytin ağacı ve iki katlı kaba inşaatı bitik müstakil ev vardır. Toplam yolun iki yüz elli metresi stabilize yoldur. Bahçesinde ayrı V C vardır. Bahçe içerisinde kuyu ve iki adet yağmur su deposu vardır. Elektrik güneş enerjisi panelleriyle sağlanmaktadır. Müstakil evin bel-, belediyeden numaratajı alınmıştır. Etrafı telle örülmüştür. Bir adet su motoru, bir adet odun testeresi fiyata dahildir. Yerleşke köy merkezine çok yakındır. Sessiz, sakin, doğa ile iç içe bir yerdir. bir artı bir, iki artı bir ile takas olur demiş. Aydın Efeler'de. Ev kabası biten ev burası. İki katlı kabası bitmiş buranın. Eğimli bir arazi. Bir kısmı eğimli. Sanki buradan da çok, yani çok aşırı bir eğim değil ama belli bir kısmı eğimli. Ee, bahçe alanı bu şekilde. Efendim, etrafı çevrilmiş. Yol bu.
Ee, zeytin ağaçları etrafında. İçerisinde çalışma yapılmış. Evde burası. Tepelik. Mutfak. Efendim. Ya aslında güzel bir enerjisi var. Yani buranın da ha, buradan arabayla giriyorsunuz. Ev hafif tepelik bir konumda ki o bence güzel. Seyir açısından iyi. E, kabası bitmiş. Evet. Burası balkon kısmı. Ha, evden görüntü. Evet. Alt kısmı muhtemelen evin. Evet. Durum bu. Ee, burada zaten bunları okumuştuk. Konumuna bakalım. Musluca buradaymış değerli dostlar. Yani yer burada kırmızıyla tam belirtilmediği için yani hesabını tam yapamıyoruz ama Aydın'a yakın yalnız, onu söyleyeyim. Yani Aydın'a çok da uzak bir mesafe değil. Buradan yaklaşık bir, eğer yolda sıkıntı yoksa şöyle gidiyor. yirmi beş dakikada falan Aydın'a gidilir gibi geliyor bana. Aydın'a yakın bir konumu var buranın. Yani e, sağlık ocağı burada yedi kilometre ötede var. E, bir sağlık evi sekiz kilometre ötede var zaten. Yani hastane ihtiyacını gidermenizin mesafesi Aydın yaklaşık e, bir yarım saat falan diyebilirsiniz yani. Evet. bin dört yüz elli metrekare iki kat, kabası bitmiş, içerisinde yeri var. Müstakil tapulu bir yer burası. Telefon numarası beş yüz beş yedi yüz seksen otuz yedi yirmi sekiz, beş yüz beş yedi yüz seksen otuz yedi yirmi sekiz telefon numarası. Evet, Aydın Kuyucak da bir yer. iki milyon dört yüz elli bin lira bir yer burası. Ee, dört yüz elli beş metrekare alanlı değerli dostlar. Aydın Kuyucak Kurtuluş Mahallesi'nde yerimiz müstakil bahçeli taş evi olan dört yüz elli beş metrekare kö-, köşe başı konumda arsa, ev ve elektrik suyu mevcut. Yerleşim yeri içerisinde pazar yeri, çarşı, merkez ulaşım yürüme mesafesinde. Aydın Denizli tren istasyon yoluna bir kilometre uzaklıkta. Araç takaslar değerlendirilir. Şu anda mevcut resim çekildi. İnce işçilik evin anahtar teslimi olacaktır diyor. Ne diyor? İnce işçilikleri evin anahtarı, yani ince işçilik anladığım kadarıyla yapılacak.
Yani dışarıdan bakıldığında gayet düzgün bir yer gibi duruyor. Kutu gibi yapılmış. Bakın kabasını beğendim. Ee, şurada duvar etrafı çevrilmiş. Bahçe alanı burası. Ee, evet. Ev gayet düzgün. Hoş. Evet. Evet, şimdi konumuna bir bakalım. Buranın nasıl gidilirden efendim bir konumunu görmeye çalışalım. Yani şuradan aldığımızda ee, konumu burası. Şimdi bakıyoruz. Yani Aydın'a olan mesafe ee, bir saat falan Aydın'a olan uzaklık. Yakında olan yerler Kurtuluş'ta ilkokul var burada. Efendim. Pazar, yani burası küçük bir yer değil. Ee, şurada bir yer var. Evet. Hmm. Kuyucak denen mevki burası. Kuyucak İlçe Devlet Hastanesi. Devlet Hastanesi. Buraya olan uzaklık da on beş dakikaymış. Şöyle desek yirmi dakikada gidebiliyorsunuz. Yolda zaten çok iyi, düz. yirmi dakikada ulaşabilirsiniz gibi görüşüyor. Yani ilkokul, ortaokul, hastaneye olan uzaklık en yakın mesafe burası. Ha, Nazilli'ye olan uzaklıkta yarım saat mesafede. O da makul bir uzaklıkta değerli dostlar. Evet. Şeyi bu. Ee, evin kaba durumu yapılmış. Söyledik. İlan numarasını söyleyeyim. yüz yirmi beş beş yüz yetmiş beş yüz yetmiş dokuz beş yüz yirmi beş beş yüz yetmiş beş yüz yetmiş dokuz beş İlan numarası budur değerli dostlar. Evet, burası Balıkesir Gönen'de bir yer. bin beş yüz altmış metrekare alanlı bir yer değerli dostlar. Gönen merkeze dokuz kilometre mesafede bulunan iki parsel halindeki arsalarımızın öndeki bölümü olan dokuz yüz otuz altı metrekare içinde ev kayıtlı fakat ev oturulabilir durumda değil. Projesiz olarak tadilat ruhsatıyla emsal bir ev inşa edebilirsiniz. Yerimiz hemen bitişiğinde olan altı yüz yirmi beş metrekare yüz ölçümüne sahip diğer parselimizle beraber toplamda bin beş yüz altmış metrekare. Arsamız hem ana yol üzerinde Ekşidere Dağlıca Kaplıcaları güzergahındadır. Dağ Ilıcası'na yaklaşık dört kilometre mesafedir. Balıkesir Gönen bölgesinde en çok tercih eden lokasyondur. Metrekare hesabıyla metrekaresi bin beş yüz elli T L fiyata satışa sunulmuştur. Evet. Parsellerimiz her ikisi toplu olarak satılıktır. Tek tek satılık değildir.
iki milyon altı yüz bin lira denmiş buraya. Bakın yer burası. Evet. Ahşap hep ağır geçiyor. Diğer bir yan parseli de var. Tabii ikisi yan yana olunca e, biraz daha kıymetli oluyor. Şuradan bir su akıyor. Evet, yer bir daha şöyle gelelim. Yer şurası. Evet, şu alan, şu ortadaki alan, yanlarında da evler var bakın. Evler mevcut. Evet. altı yüz yirmi beş metrekare tarla, dokuz yüz metrekare de e, kargir ev şeklinde. Yer de burası. Evet. Konumuna bakacak olursak, evet, yer burada. Gönen burası. Yani Gönen'e yaklaşık bir beş on dakika mesafede burası. Yani tüm ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz mesafe beş on dakika. Ne çok uzak ne çok yakın. Genelde benim de tercih ettiğim lokasyonlar olur. Yani merkeze ne çok uzak olacak ne de çok yakın olacak. Bir müstakiliyet olması gerekiyor. Burada da bu şekilde yakın. <coughs> Yakın gözüküyor. iki milyon altı yüz on beş bin lira denmiş buraya. bin beş yüz altmış metrekare. Ee, telefon numarası beş yüz otuz beş iki yüz seksen dört kırk dokuz yetmiş altı, beş yüz otuz beş iki yüz seksen dört kırk dokuz yetmiş altı telefon numarası. Evet, Antalya Kaş'ta bir yer. Bu da bin beş yüz elli metrekare alanlı bir yer. Ee, Antalya tarafına uzun süredir bakmıyorduk. Gözüme ilişti. Bunu bir göstereyim dedim. Ee, taş duvarlı ev ve bahçe olarak tapuda kayıtlı on yıllık ev. Ee, inşaat maliyeti yirmi beş bin T L. Sadece ev parasına, ev parasına demiş. Yani metrekare maliyeti yirmi beş bin T L'ymiş. Haritada e, yer işaretli ve ada parsel bilgileri mevcut. Evet. on yıllık olması güzel. Yani yeni sayılır. Bu önemli. Ev bu. Evet, ön tarafı bu şekilde. Üzüm salkımlarını görüyorsunuz. Evet, şurada güzel bir ocağı var. Değerli dostlar. Efendim, buraya bir bakın, şurası doldurulmuş. E, taşla çevrilmiş. Bir düzleştirilmiş orası. Ev burası, arkadan görünümü bu evin. Arka taraftan görünümü. Yani o tepeden bir görüntü vardı galiba. Neyse. Şu. Şuradaki alan burası zaten. Evet. Başka fotoğrafı var mı? Yok.
Ev yeni, on yıllık, aynı zamanda bin beş yüz metrekare, iki milyon yedi yüz bin lira denmiş buraya. Değerli dostlar. E şimdi baktığımız zaman yerde burası. Hemen bir nasıl gidilirden bir bakalım sizlerle beraber. E şimdi şöyle Antalya Kaş, ee, şöyle geldik şuraya. Yani sahile olan uzaklık elli dakika. Bakın elli dakikada sahile. Ya bir saat değil siz buna. Bazen de belli olmuyor. Buradakiler çok iyimser oluyor. Bir, bir buçuk saatte olabilir yani. Bunu söyleyeyim size. Yerde burası. Efendim e, şurada ilkokul var. E, ilkokula buradan gidiyorlar muhtemelen. Buranın ilkokula olan mesafe ne kadarmış ona da bir bakalım. Böyle geldik. Evet. İlkokul şurası. Yani bir dokuz on dakikada ilkokula geliyorsunuz. Burada bir dokuz on dakika sürüyor. Evet. Ee, bir şeye bakmak istiyorum. Şu sağlık ocağı, mağlık ocağı falan nerelerde var? Yakınlarda en yakın ve en yakın sağlık ocağı şurada var. yedi kilometre mesafede şurada. Şunun içerisinde bir sağlık ocağı var. Buradan burası. Evet. Sağlık ocağı en yakın. İlkokulu göstermiştik, bir on dakika mesafe. iki milyon yedi yüz elli bin lira. İçi yapılı. Değerli dostlar, bin beş yüz elli metrekare alanlı bir yer. İlan numarası neymiş? yüz yirmi beş yüz seksen dört seksen yirmi yedi yüz yirmi beş yüz seksen dört seksen yirmi yedi. Evet, gelelim buraya. İzmir Seferihisar'da iki yüz seksen metrekare açık alanlı. Ya, toplam alan iki yüz seksen metrekare herhalde, bakalım. iki yüz seksen metrekare geniş bir bahçe içinde. Ya, toplam alan iki yüz seksen. İki katlı dubleks, orijinal taş temel, orijinal tuğla yapıda, elektrik su var. Kapı numarası mevcut. Yeni bir proje çizdirmeye ihtiyaç duymadan tadilat izniyle düşük bir bütçeyle yapabilirsiniz. Şehir merkezine çok yakın mesafede bahçeli ev hayalinizde kavuşabileceğiniz uygun fiyatı olan bu özel evde giriş katta bir oda, tuvalet, banyo bulunmaktadır. İkinci katında iki adet büyük oda, mutfak ve geniş bir hol var. Evin alt katında ayrıca orijinal uygun olarak iki adet depo var. Deniz ve doğa manzaralı bu evin iki yüz seksen metre karelik bahçesinde her türlü peyzaj projeye uygundur denmiş. Seferihisar'a on dört kilometre.
Bahçe alanı burası. Yani evin içerisinden görüntüler bunlar ama tabii e, ev burası taş. Eski kırmızı tuğla ile yapılmış ama temeli bu şekilde efendim. Ya burası tadilattan geçecek dostlar. Yani tadilattan geçireceksiniz. Bahçe alanı da burası. Önündeki bahçe alanı da burası. Ee, evin iç kısmından görüntüler bunlar. Yani burada evin iç kısmı aynen bu şekilde görüyorsunuz. Burayı ne yapacaksınız? Tadilattan geçireceksiniz. Kabası varmış gibi düşün. Evin kabası varmış gibi düşüneceksiniz. İnce işçiliğini tabi bu tuğlalar da kullanılabilir ama tabi uğraştırır sizi. Özel araları doldurulup güzel bir şekil yapılabilir. Evet. Gördüğünüz gibi ev burası. Önündeki bahçe alanı da burası. Burası ev, önündeki bahçe alanı. Tam olarak şu an görünüyor işte bu şekilde. iki milyon dokuz yüz elli bin lira. Niye aldık biz burayı? E çünkü burası Seferihisar'a yakın bir yer. Denize yakın bir yer. O yüzden aldık biz burayı değerli dostlar. Hemen şurayı bir büyütelim. Şuradan yani bakın yarım saat. Görüyor musunuz? Yani Akarca plaja kırk dakika uzaklıkta. Şuradaki Akarca plaja kırk dakika. Şuraya buradaki koya geldiğiniz zaman burası da kırk dakika uzaklıkta. Efendim buradan geldim buraya otuz dört metre. Burası daha yakın bak. Burası otuz dört dakika gösteriyor. otuz beş dakika falan gösteriyor. Buradan aşağı insek bak burası yarım saat. Görüyor musun? Ee, lokasyon olarak tam ortada hoş bir lokasyon aslında. Hani şurada yol olsa Urla tarafına gitsek bir saat Urla tarafına bir saat mesafede. Yani yarım saatte burada denizi görebiliyorsunuz yani. E bu ilanı alma nedenim de bu değerli dostlar. Yani öbür türlü şu ev yapılı olsa, bahçesi yapılı olsa etse atıyorum pazarlıkla iki buçuk alsanız burayı dört buçuk beş diyeceksiniz. Belki de daha yukarıda diyeceksiniz yani. Evet. Telefon numarası beş yüz beş yedi yüz yedi yirmi dört yirmi sekiz beş yüz beş yedi yüz yedi yirmi dört yirmi sekiz telefon numarası değerli dostlar. Evet, Tekirdağ Süleymanpaşa Naip Mahallesi'nde daha önce de bu ilanı vermiştik. Bu ilan <coughs> bu ilanla bizzatihi ben ilgileniyorum değerli dostlar. Ee, üç milyon lira değerli tarla vasfında bin dört iki bin metrekare, iki bin seksen bir metrekare değerli dostlar yer burası. Ee, Kerem Bey ile ikimiz ilgileniyoruz bu ilanla ee, değerli dostlar. Ee, Süleymanpaşa Köyaltı mevkiinde kadastral yolu mevcut. Ana yola dört yüz otuz metre mesafede sulama, sulama imkanı olan hali hazırda damlama usulü sulama yapılan bağ bahçe kullanımına uygun iki bin seksen bir metrekare arsa. Buradan yani denize olan uzaklık on dakika mesafe değerli dostlar. Bakın dümdüz bir e, arsa burası. Dümdüz. iki bin metrekare. Bakın. Halihazırda içerisi yeşil sulama yapılıyor değerli dostlar. Evet. Yer burası. Ha, konumunu da göstermiş olalım. Bakın yer burası. Buradan denize olan uzaklığınız on dakika değerli dostlar. Naip dediğimiz yerde burası. Naip Mahallesi de burası. Hemen biraz yukarısında olan bir lokasyonda burası değerli dostlar. Evet, telefon numarası beş yüz otuz iki iki yüz yirmi yetmiş otuz beş. beş yüz otuz iki iki yüz yirmi yetmiş otuz beş. Buradan bana da ulaşabilirsiniz. Benim telefonum da şu. beş yüz kırk altı sekiz yüz elli iki kırk doksan dokuz. Buradan bana da ulaşabilirsiniz. Bu ilanla ilgili değerli dostlar. Evet. Diğer ilan ise bu. Ee, daha önceki ilanda da söylemiştik. Bir daha diyoruz. Burası üç bin, üç milyon beş yüz bin lira. iki bin iki yüz seksen altı metrekare alanlı bir yer. Burası deniz manzaralı, deniz ve gölet manzaralı bir yer. İleriye yönelik güzel bir yatırım. Değerli dostlar, yolun kenarında, bakın yer burası. Yol buradan geçiyor. Yolun kenarında olan bir yer. Deniz de şurada. Ee, yerin üçgen şeklindeki bölümü burası. Efendim. Ee, gölet de burası. Bakın yer burası. Gölet manzarası da var şurada. Bakın bu bitişiğinde de bir yer yapılmış. Görüyor musunuz? Bitişiğinde bir yer yapılmış burada. Yani bu yer şurada, gölet de burada. Evet. Şimdi bunun konumunu da görelim. Bakın yer burada, deniz burası. Naip Mahallesi de burası. Denize on on beş dakika mesafede olan bir yer. Burası da değerli dostlar. Muhteşem konumu var. Evet, iki bin iki yüz seksen altı metrekare alanlı. üç milyon beş yüz bin lira isteniyor buraya. Burada da bizimle irtibata geçebilirsiniz değerli dostlar. Aydın Söke'de bir yer burası. Ee, beş yüz dört metrekare açık alanlı bir yer. Bakın. Ev burası. Ev düzgün duruyor zaten. Bahçe alanı da burası. Önünde bahçesi var. Evi burası. Efendim ağaçları var bahçesinde.
Evet. Evin önünde ocak var. Veranda alanı burası. Balkon, oturma alanı. Evet. Evin iç kısmı gayet düzgün, güzel. Herhangi bir sıkıntı, problem yok. Tavan yüksekliği güzel, hoşuma gitti. E, tavan yüksek olacak değerli dostlar. Evet, evin iç kısmı da bu şekilde. Mutfak, her yer yapılı, güzel. Köy evine göre gayet iyi. Burası giriş kısmı. Sokaktan bakılan yönü burası. Evet, bu burası böyle üç milyon üç yüz elli bin lira istenmiş buraya. Değerli dostlar, Aydın Söke'de. Konumuna da bakalım. Konum da şurada görüyorsunuz. Denize de çok uzak olan bir mesafe değil. Kırmızıyla belirtilmediği için tam mesafeyi alamıyoruz. Ama şuradan Denizköy'e mesafe yirmi beş otuz dakikadır diye düşünüyorum yani. Şuradan insen Denizköy tarafına yirmi beş otuz dakikada inersin yani. Daha da kısa olabilir yani. Değerli dostlar, konumu güzel. Buranın denize yakın bir konumu var. üç milyon üç yüz elli bin lira, beş yüz dört metrekare bahçe içinde olan bir yer. Telefon numarası da beş yüz otuz beş iki yüz seksen altmış beş sıfır dört, beş yüz otuz beş iki yüz seksen altmış beş sıfır dört. Evet, bu son ilanımızdı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yurt içinden, yurt dışından beni izleyen, destekleyen tüm dostlarıma selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum değerli dostlar. Şöyle bir tavsiyem de olsun. Bazen e, yaşı ileride olan abilerimiz, ablalarımız e, böyle yerlerde artık hayatımı sürdürmek istiyorum diyor. Fakat bunu da yaparken çok iyi düşünün. Ee, bazen e, insan seksenli yaşlara geldiği zaman e, köyde bazı şeyler daha zor olabiliyor. Bir apartman dairesi belki daha da iyi olabiliyor. Çünkü ihtiyaçlarını giderme, etme e, o yönüyle daha uygun olabiliyor. Ya da bazen işte çocukların falan gelir, böyle bir yer alayım. E, denize, daha önceki videomda da dedim, denize yakın olmayınca çocuklarınız, torunlarınız oraya gelmez. Ya ondan sonra hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. O yüzden bir yer alırken de muhakkak çok iyi irdeleyin, çok iyi düşünün. Gönül her şeyi istiyor ama gerçekleri de göz ardı etmeyin diyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.